Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çitak. Bugün HONOR X dokuz A'yı inceliyoruz. Honor'un orta üst segmentteki önemli akıllı telefonlarından biri ve ülkemizde de hem değişim tarafında hem de geçtiğimiz yıllarla olan bağların kopartılması adına çok önemli modellerden biri. Ve bence en önemli yönü gerçekten de çok iyi bir tasarıma sahip olması. Genellikle biz orta ve orta üst segmentte akıllı telefonların tasarımlarına baktığımızda donanımı üst seviyede tutuyoruz. Yani bizim için öncelikli olan donanım oluyor. Ama HONOR bu tarafta donanımın yanı sıra, kameranın yanı sıra tasarıma da çok uğraşmış. Bir kere şöyle söyleyeyim, bu akıllı telefonu eğer özelliklerine daha önceden bakmadıysanız çok ince formlu olduğundan dolayı genellikle üç bin sekiz yüz ile dört bin üç yüz miliamper saat arası bir batarya beklersiniz ama öyle değil. Bu akıllı telefonda beş bin yüz miliamper saatlik bir batarya bulunuyor. Bu gerçekten çok önemli çünkü ince form faktörüne böylesine bir bataryayı sığdırabilmek ve telefonun düzgün çalışmasını sağlamak bence iyi bir mühendislik gerektiriyor. HONOR da zaten bir süredir bu ince form faktörü üzerine eğiliyor ve X dokuz A'ya baktığımızda oldukça tasarım açısından ve bu tasarımın kullanışlılığı açısından iyi bir akıllı telefon olduğunu söyleyebilirim. Tasarım tarafındaki bir diğer artı yönse gerçekten çok hafif bir akıllı telefon. Yani bu iki birleşimin yanı sıra bir de hafif bir akıllı telefon ki altı nokta altmış yedi inçlik gerçekten geniş de bir ekranı var. AMOLED yapısında bir milyar renk desteğine sahip ve Full H D Plus çözünürlüğü destekliyor. E bu özellikler bir araya geldiğinde HONOR X dokuz A tasarım açısından cezbedici bir akıllı telefon oluyor. Arka taraftaki bu plastik kapakta gradyal renk geçişleri var. Aldığınız akıllı telefon rengine göre burada farklı renk geçişleri görebilirsiniz. Tasarım özelinde konuşacak olursak ve bunu kullanışlılığa dökecek olursak HONOR X dokuz A'nın başarılı bir akıllı telefon olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gelelim donanıma. Aslında ekranın en önemli özelliklerinden birini donanım tarafına sakladım. Bundan bahsedeceğiz. Önce içerisindeki chipsetten bahsedelim. Snapdragon altı yüz doksan beş beş G işlemci platformu bu akıllı telefonda kullanılıyor. altı yüz doksan beş beş G altı nanometre sürecinde üretilmiş bir işlemci platformu ve orta ile orta üst segmentlerde kullanılan bir işlemci platformu. sekiz çekirdekten oluşuyor. Bunlardan iki tanesi iki nokta iki gigahertz hızına sahip ve performans çekirdeklerini oluşturuyor. Kalan altı ise bir nokta yedi gigahertz saat hızına sahip. Bunlar da verimlilik çekirdekleri olarak görev yapıyor. Elbette oyun oynayanlar için işlemci chipsetindeki grafik birimi de çok önemli. Burada da karşımıza Adreno altı yüz on dokuz çıkıyor. HONOR X dokuz A'da sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama alanı bulunuyor. Yüksek gigabaytlı bir modeli seçmek her zaman çok önemli bu akıllı telefonda. Çünkü Honor'un RAM Turbo adında farklı bir teknolojisi var. Bunu arayüz içerisine yediriyor.
Bu da ne işe yarıyor? Siz beş gigabayta kadar depolama alanından ödünç alıp RAM'e ekleyebiliyorsunuz. Özellikle yeni nesil depolama birimleri belli bir oranda belleğe destek çıkabiliyor. Bu ekstra beş gigabayt sayesinde hem uykudaki uygulamaları uyandırma tarafında hem uygulamalar arasında geçiş yapma hem de telefonu başlatma zamanlarında oldukça iyi bir avantaja sahip oluyorsunuz. Ama isterseniz aktif etmek istemeyebilirsiniz. Çünkü buradaki alanını sizin depolama alanını nasıl kullandığınızla sınırlı. Bu da aklınızda olsun. Gel gelelim bu donanım özelliklerine baktığımızda HONOR X dokuz A'nın özellikle yapmış olduğumuz performans testlerinde beklenildiği gibi iyi puanlar aldığını görüyoruz. Hem AnTuTu tarafında hem Geekbench tarafında hem de Wildlife'da yaptığımız testlerde başarılı bir performans ortaya koydu. Özellikle Wildlife tarafındaki stres testine baktığımızda yüzde doksan dokuz nokta üçlük bir performansımız var. Bu kararlılık demek. Çünkü üç D Mark Wildlife stres testinde kullanılan demo arka arkaya yirmi defa oynatılıyor ve bunlar arasında bir ortalama alınıyor. En yüksek puanla en düşük puan arasında bu kadar az fark olduğundan dolayı da uzun süreli oyun deneyimlerinde sorun yaşamayacağınız anlamına geliyor. Gel gelelim oyundan konu açılacaksa bu akıllı telefonun ekranı yüz yirmi hertz tazeleme hızını destekliyor. Bu da destek veren oyunlarda aşırı akıcı bir performans demek. Ayrıca dokunma hassasiyeti ekran yenileme hızının iki katı değil iki katından daha fazla, yani üç yüz hertz. Dokunma örneklemenin üç yüz hertz olması bu akıllı telefonu oyun içinde alacaklar için iyi bir satın alma tercihi oluşturuyor. Açıkçası performans tarafında sizi mutlu edecek sonuçlar sağlıyor HONOR X dokuz A. O zaman kameraya geçelim. Şimdi bu akıllı telefonun arka tarafında Matrix kamera dizilimi kullanılıyor. Bu kamera dizilimini geçtiğimiz birkaç yılda farklı HONOR telefonlarda da gördük. Peki bu arkada neler var? üç farklı kamera, bir de flash var. Ana kameramız altmış dört megapiksel çözünürlüğe sahip ve f bir nokta sekizlik diyaframı var. Ultra geniş açılı kamera f iki nokta ikilik diyaframa sahip ve beş megapiksel çözünürlüğü var. Son olarak da iki megapiksellik makro kamera var. Ön tarafa baktığımızda burada bir nokta çentik var. Buradaki kamera deliğinde on altı megapiksellik bir ön kamera kullanılıyor. Hem gün ışığında hem de gece sonuçlarında ana kameranın vermiş olduğu performans son derece iyi. Yapay zekanın da yardımıyla özellikle düşük ışıklı ortamlarda HONOR X dokuz A bence çok iyi performans sağlıyor. Aynı zamanda hem manzara çekimlerinde hem de gün ışığı fotoğraflarında ana kamerada, ultra geniş açılı kamerada iyi sonuçlar veriyor. Makro kamerayı da yine eğlencelik bir seçenek olarak düşünebilirsiniz. iki megapiksellik çözünürlüğüyle ana kameranın evet gerisinde ama yakından çekeceğiniz fotoğraflarda özellikle sosyal medyada kullanabilmeniz için iyi sonuçlar size sağlıyor. Ama hem ultra geniş açılı kamerada hem de makro kamerada ışığa çok dikkat etmeniz gerekiyor. Genellikle en iyi sonuçları yüksek ışık kaynaklarının yanında veya gün ışığında veriyor bu iki kamera. Ama ana kamera hem diyafram avantajıyla hem de yüksek çözünürlüğüyle hem gün ışığında hem de düşük ışıklı ortamlarda size iyi sonuçlar sağlıyor. Video tarafındaysa bin seksen p otuz F P S video çekebiliyorsunuz. Hem ön kamera için geçerli bu, hem de arka kamera için geçerli. HONOR X dokuz A'da sosyal medya için, sosyal medyada hem Instagram'da hem TikTok'ta hem de YouTube'da Shorts videolarda falan kullanabileceğiniz iyi videolar çekebiliyorsunuz. Ama şunu da unutmayın, bu akıllı telefon video çekim performansı için satın alacağınız bir akıllı telefon değil. Onun için Honor'un daha farklı modellerine bakmanızı öneririm. Özellikle kamera tarafında, ekran tarafında, geniş batarya tarafında ve güzel tasarımıyla size iyi sonuçlar sağlamayı hedefleyen bir telefon bu. Özetle HONOR X dokuz A orta segmentte satın alabileceğiniz iyi bir akıllı telefon. Ben ekranını, ekran özelliklerini, tasarımını ve performansını kendi segmenti için son derece başarılı buldum. Fotoğraf çekme tarafında da iyi sonuçlar veriyor. Aynı zamanda portre modunda başarılı ve sosyal medya için gayet iyi videolar çekebiliyorsunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.